Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişide en son bıraktığınız izlenim ne? Ve sonrasında bakış açısı değişti mi? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Öncesinde 2 adet majör arkana kart belirledim arkadaşlar. Bu kartlara da odaklanabilirsiniz. Umarım sorularınızın cevabını alabileceğiniz net bir açılım olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seçim ve odak problemi yaşıyorsanız videoyu burada duraksatabilirsiniz. Ben Aşıklar kartıyla başlıyorum. Evet. Şimdi bir bakalım. Bu kişi en son görüştüğünüzde, en son konuştuğunuzda sizin onda bıraktığınız izlenim hakkında nasıl bir varsayımı ve yorumu olabilir? Yani en son görüştüğünüz zamanı hatırlayın arkadaşlar. Bu geçmiş zaman tabii ki. O zaman nasıl bir bakış açısı oluşturmuşsunuz? Savaş arabası, şeytan kartı ve kılıç ikilisi. Evet. Şöyle Oracle kartlarından da seçelim. İş dünyası, özgür irade, tereddüt. Evet, şöyle. Şimdi geçmişte nasıl bir izlenim bıraktınız arkadaşlar? İlk olarak burada gördüğüm bir senaryodan bahsedeceğim ama belli bir kısım için uyacaktır bu. Aranızda üçlü bir ilişki yaşanmış olabilir. Sizin veya onun hayatında başka birisi varken bu ilişkiyi devam ettirmekle uğraşmış olabilirsiniz ya da devam ettirmeye çalışmış olabilirsiniz diyelim daha çok. Burada şeytan kartı bazen üçlü, yasak, bağımlılık derecesine varan ilişkilerden de bahsedebilir. Bazen çok fazla sevginin olmadığı, sadece cinsel birlikteliklerin yaşandığı bir ilişki formundan da bahsedebilir. Şimdi bu kişi sizden bir cinsel istek beklentisi içerisinde yaklaşmış olabilir. Size belki bunu dile dökmüş olabilir, dökmemiş olabilir. Ama burada daha çok burada kişinin yapısı size çok uyum sağlamamış olarak görünüyor ve kişi bunun farkında olarak da geldi. Yani geçmişteki bakış açısı, izlenimi nedir dediğimizde şunun çok farkında. O benim yapıma, karakterime uygun değildi, yaşam tarzıma da uygun değildi diyen birisi. Belki bu kişi Çok fazla hayatına insan alıp sonra çıkartan birisi olabilir. Ya da dediğim gibi çok insan almıyorsa bile bu kişinin yaşam tarzı ciddi bir ilişkiyi sürekliliğini getirebilecek kadar olgun bir karakter durumunda olmayabilir. Daha çok işte kendini yüzeysel algıda tutmak, derine bağlanmamak gibi durumlarda bu kişinin karakteristik özelliklerini veriyor olabilir arkadaşlar. Şimdi size karşı ilk başta, yani geçmişte en son bıraktığınız izlenimle ilgili sizinle ilgili kafasını çok karıştırdığınızdan bahsediyor. Burada hem tereddüt kartı hem de kılıç ikilisi. İkisi de kafanın bulanık olması, net olmamasından bahseden iki enerji. Bu kişi ya sizinle alakalı bir beklentiyi tam olarak erişemedi ve bu konuda bir çatışma yaşadınız arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişi size tam olarak güvenemediğinden bahsediyor. Bakın bu kişi size eğer geçmişte işte ben bağlanmaktan hoşlanmıyorum, bağlanmayı sevmiyorum, duygusal bir ilişki niyetinde değilim demişse ya da hissettirmişse arkadaşlar, bu kişi size bu kadar tutulabileceğini de düşünmemiş olabilir. Burada ben bu kişinin biraz söylediklerine yenik düştüğünü de gördüm. Yani belki ilk başta çok flörtöz, çok böyle herkesle samimiyeti olan bir karakter izlenimi vermiş olabilir. Buradaki izlenim tabii ki size de ait olabilir. Ama ben daha çok karşı tarafın enerjisi gibi hissediyorum. Bu enerjiyle beraber aranızda problemler çıktıysa belki bu kişi size duygusal anlamda bağlanacağını hesaba katmamış olabilir. Çünkü ben bu kişinin ilk başta, yani en son bıraktığınız geçmişteki enerjiden bahsettiğimiz için savaş arabası, şeytan kartı ilerlemek istemiş fakat ilerlerken aranızdaki bağlantının sürekliliğini getirirken yanlış yollar izlemiş, yanlış yollara sapmış bir kişi enerjisi de görüyorum. Hani bunu illa fiziksel dürtü, cinsel birliktelik olarak algılamanıza gerek yok. Ama şöyle bir durum var. Belki ya sizinle konuşurken başka insanlarla da konuştu. Siz bundan rahatsızlık duymuş olabilirsiniz. Ya da bu kişi işte benim kariyerim, hayatım, yaşam alanım çok önemli, konfor alanım çok önemli demiş olabilir. Şimdi şeytan kartı bir Oğlak Burcu temsilcisi. Dolayısıyla karşınızdaki kişinin biraz para bağımlılığı, güç bağımlılığı, şan şöhret bağımlılığı da olabilir tabii ki. Bu da söz konusu olabilir. Bunu hikayenize göre şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama burada ilk başta kendi karakterini çok düzgün gören, ona göre karakteri dümdüzgün olan ama size göre bu kişiyi kabul etmekte zorluk çektiğiniz, kabullenmekte sıkıntı yaşadığınızı düşünen bir kişi olarak geldi. Peki şu anki bakış açısı değişti mi?
Yani geçmişte böyle bir enerji söz konusuymuş. Şu an nasıl? Arada farklılıklar var mı diye bakacağız. Birazcık daha analiz yaptığımız bir açılım arkadaşlar. Hani geçmişte tamam böyle düşündü. Şu an gelinen süreçte nasıl bir evre var? Ona bakacağız. Kartları tekrar karıştırıyorum. Kılıç üçlüsü, asa ikilisi, para yedilisi. Evet. Korku, kutsal alan, iyi dilekler. Şimdi şu anki bakış açısına baktığım zaman arkadaşlar bu kişi sizin hayatınızda birisi olduğundan ciddi anlamda korkan birisi. Kılıç üçlüsünün altına korku kartı geldi Oracle destesinden. Yani aklınızdaki kişi belki şu an sizin hayatınızda birisi olduğundan şüphe ediyor olabilir. Bu konuda bir tereddütü olabilir. Biraz yanlış düşünceleri olduğunu da görüyorum. Yani birlikte olmasanız bile bu kişi sanki kendisine yanlış yapılmış gibi hissedecek olabilir. Hani bak hemen bıraktı beni, gitti başkasını buldu gibi. Aslında arada bir bağlantı olmadığını yok sayamayarak bunu yapacağını da görüyorum. Yani sanki onu aldatmışsınız, bir ilişki içerisindeymişsiniz de bu kişiye yanlış yapmışsınız gibi bir algısı olabilir şu anki bakış açısında. Biraz korkuları ve endişeleri gün yüzünde, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Akabinde değnek ikilisi. Şimdi buradaki kişi bir kere sizi sosyal medyadan takip ediyor olabilir. Uzaklardan gözlem var. Aranızda şehir farklılıkları olabilir, mesafeler olabilir. Bu şekilde sizi izlemeyi doğru gören birisi. Anladığım kadarıyla gelmeye de çok yüzü yok bu kişinin. Yani yüzü yok derken yaptığı hatalar belki telafi edilmeyecek hatalar olabilir. Yani burada arkadaşlar belki kişinin yaptığı hata kendi gözünde ilk başta çok küçük, tolere edebilecek bir hataydı. Ama sonrasında ilişkinizin formu değiştikçe belki ilişkinizdeki o bağlantının kopukluğunu yaşamakla beraber belki bu kişi hatasını anlamış olabilir. Çünkü anladığım kadarıyla kafasında belli plan ve programlar var. İşte yazıp çiziyor olabilir. Nasıl gitsem, nasıl yapsam gibi. Hani kendisini bazı şeylere hazır tutmaya çalıştığını da görüyorum. Her şeye hazırlıklı, elverişli olan bir kişinin enerjisi de söz konusu. Ama burada biraz kendini de iyileştirmeye çalışıyor. Bazı şeylerin farkında olmaya çalışan birisi de var. Size karşı bakış açısı şu an biraz meraklı bir bakış açısı açıkçası. Çünkü deli gibi bir korkusu var. Yani sanki bu kişiyi bırakmışsınız da artık siz de hani hayatınızda biri olduğunu belli etmişsiniz gibi bir şey alıyor sizden. Bu enerji ve sinerji durumunu hissediyor olabileceğini gördüm bu destede. Şu anki bakış açısı böyle olabilir arkadaşlar.
Ve son olarak para yedilisi. Bu kişi kafa yapısı olarak bence değişmiş arkadaşlar. Yani en başta bu kişi böyle umursamaz, biraz gamsız, biraz böyle hani olayların çok ciddiyetine varamayan bir kişi ise eğer, bu ciddiyetle alakalı, yani karakterle ilgili ben bu kişinin en başta dediğim, anlattığım senaryoda çok fazla bir sıkıntısı olduğunu gördüm karakteristik olarak. Hani İlla ki herkes size ciddi bir ilişki sunacak veya sorumluluk alabilecek diye bir kayda yok. Fakat bu kişi ilişkisindeki insana da çok saygı duyabilecek bir karakter olarak gelmedi en başta ama şu an öyle. Hani şu an sanki böyle bir şeyleri kaybetmiş, hayatına bakıyor, hiçbir şey elde edememiş, hani mutsuz, böyle istediklerine tam olarak kavuşamama durumlarını yaşıyor gibi bir enerjisi söz konusu ve sizi bu bakış açısıyla izlediğini görüyorum. Hani elde etsem ne olurdu? Hani gerçekten adil yaklaşmadım dediği. Bakın burada dengeli yaklaşımlar çok söz konusu değil zaten. Ya bir taraf çok sevdi ya bir taraf çok aldı, hiçbir şey sunmadı. Ya da bu kişi verilmesi gereken emekleri vermemiş olabilir arkadaşlar. Bu konuda artık emek versem ne olur, vermesem ne olur tarzında bir bakış açısı var. Tabii ki bu kişi bana sorarsanız biraz zaman geçtiğini de hesaba katarak nasıl bir yol izlese sizi etkiler, bunu da düşünüyor olabilir açıkçası. Şu anki bakış açısı da böyle geldi. Evet, Aşıklar kartı için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, adalet kartını seçenlerle devam ediyorum arkadaşlar. Bir saniye. Evet. En son görüştüğünüzde veya en son konuştuğunuzda bu kişide nasıl bir izlenim bıraktınız? Geçmiş enerjiden bahsediyoruz tabii ki. İlk olarak geçmiş kartlarını bir seçelim. Bu kişinin bakış açısında nasıl kaldınız? Kılıç beşlisi, asa dokuzlusu, asa onlusu. Şöyle Oracle destesini de hızlıca karıştırdık. İlahi zamanlama, bölünmüş enerji ve bahar kartı geldi. Şöyle düzeltelim. Arkadaşlar burada en son görüştüğünüzde, en son konuştuğunuzda bıraktığınız izlenime baktığım zaman görüş alanıyla ilgili geçmiş enerjide bu kişi başının çok ağrıdığını düşünüyor. Resimde temsil edildiği gibi simgesel olarak bir baş ağrısı olabilir bu. Ya da sizin onu çok yorduğunuzu, yıprattığınızı, ondan çok bir beklentiye girdiğinizi, hani onu yoracak bir enerjiye sahip olduğunuzu düşünmüş olabilir. Hani burada biraz egosantrik durumlar da vardır kılıç beşlisinde. Hani böyle haz edilmeyen durumlar, biraz böyle olumsuz enerjiye yakın durumlardan da bahseder. Hani sanki bir şey yaptı, yapacak, gitti, gidecek bir formu almış olabilirsiniz bu kişiden. Böyle çok sıkıntıya gelemeyen, özgürlüğüne düşkün, hani beni bunaltıyorsun, sıkıyorsun, işte sanki beni bir şeylere zorluyorsun imajını çok fazla almış olabilirsiniz bu kişiden. Sizin de enerjiniz geçmişte bu kişiyi hani nasıl derler, zorlamış demeyelim de hani bunu bu kadar kötü telaffuz etmeye gerek yok. Duygusal anlamda bu kişi ciddi bir ilişki yaşamak ve derinleşme konusunda sizin kadar istekli olmamış olabilir. Evet, bu doğru bir yorum olacak. Kimsenin kalbini kırmayalım burada. Kişi belki hani ciddi bir ilişki istemedi, size soğuk yaptı, böyle biraz ketum davrandı. İşte ya benim hayatımda şu kişi var, işte onu çıkarmamı istiyorsun, sence doğru mu? Belki bu kişinin çevresindeki insanlardan çok haz etmediğiniz, dediğim gibi. Böyle durumlar söz konusuysa eğer, hani sizin onun hayatına çok müdahale ettiğinizi düşünüyor olabilir veya düşünmüş olabilir olarak geldi. Akabinde Asa dokuzlusu. Geçmişte bu kişi arkadaşlar, Asa onlusu da geldi. Yani 9 ve 10 rakamı ve aynı serinin kartları. Dolayısıyla bu kişi süreklilik konusunda sizi yanıltmış arkadaşlar. Belki bu kişiye en başta çok güvendiniz. Tamam, bu kişi doğru kişi. Hani beni mutlu eder, tatmin eder dediniz. Başladınız bir ilişkiye ama ilişkinin sonunu görememiş olabilirsiniz. Ya da bu kişinin hareketleri, hal ve tavırları sizi böyle bir umutsuzluğa sürüklemiş olabilir. Ben burada ciddi ilişki ve sorumluluk alma kısmında bu insandan çok nötr veya çok fazla işte size sorumluluk yükleyen tarafta olduğunuzu görüyorum. Ve karşı taraf da bunun bilincinde olarak geldi. En son bakış açısına baktığımız için izleniminde şu var arkadaşlar. Ben bu kişinin üzerine çok fazla yük ve sorumluluk yükledim. Doğru davranışlar sergilemedim. İlişki iki kişilik yaşanır kavramını bu insan tamamen yermiş olabilir açıkçası. Ve burada enerjiyi böldüğünü söylüyor. Yani enerjinin akmadığını, doğru bir şekilde karar verilmediğini, sizi belki yanlış bir yanılsamaya sürüklediğinden de bahsediyor. Sizi biraz üzmüş bu kişi. Bunun farkında. Benim hareketlerim, benim tavır ve tutumlarım bu kişi için çok fazla üzücü oldu dediği durumlar var. İzlenim olarak sizin ondan gittiğinizi son olarak anlamış ama hani böyle pılınızı pırtınızı toplamışsınız, sanki kendi hayatınıza yönelmişsiniz. Burayı mecazi anlamda söylüyorum. Kendi özgür alanınıza dahil olduğunuzu düşünmüş olarak geliyor. Peki şu anki bakış açısı değişti mi diye bir bakalım.
Bunun için de ekstra kartlar seçelim. Şöyle desteği kararak. Geçmişte en son bu şekildeymiş. Peki şu anki bakış açısında bir değişiklik, farklılık var mı diyelim. Joker kartı, İmparator, Kupa Ası. Evet. Eril enerji, iyi dilekler ve iyileşme geldi. Şöyle kartları düzeltelim. Şu anki bakış açısı değişti mi? Arkadaşlar bir kere size adım atmak istiyor ilk olarak. Bakış açısı bayağı değişmiş. Sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. En başta bir kılıç beşlisi vardı. Az önce anlattım. Başa sarabilirsiniz videoyu. Bu kişi çok yorulmuştu, istemiyordu sizi. Yani bir noktada istemediği, haz etmediği, tatmin olmadığı durumlar vardı. Şu an yepyeni bir başlangıç, temiz bir sayfa açmak istiyor aranızda. Dolayısıyla şöyle bir enerjisi var. Ben risk içeren bir durum olsa da adım atmak istiyorum. Yani bu kişiye göre belki şu an adım atmak hani boş bir şeye kendini bırakmak gibi hissediyor olabilir. Dolayısıyla ne kadar bu kişi için adım atmak zor olsa da, egosunu zedelese de adım atacağından bahsediyor. Şu anki bakış açısında yeni bir sayfa açmaya hazırım. Ben bu kişiden adım bekledim bir süre diyor sizin için. Gelmedi. Böyle bir durumu da var. Bakış açısında bu da olabilir. Hani artık ben bir şey yapayım, en azından olayın şeklini bir görelim diyen bir kişinin de durumu söz konusu olarak geliyor. Akabinde İmparator. Burada egolu bir karakter tabii ki. Dediğim gibi egosu hala devam ediyor. Yani geçmişten bu yana gelen bir ego var. Bazı şeyleri kabullenmeme, gerçekleri tam olarak idrak edememe, kendi kurallarına çok sahip çıkma ama başkalarının fikirlerini çok önemsememe durumları var bu kişide. Şimdi bu kişinin karakteri çok değişmemiş bana sorarsanız. Ama sizinle alakalı, yani sizin ilişkinizle alakalı bakış açıları değişmiş olarak geldi. Karakteriyle ilgili şunu söyleyeceğim. Bu kişi duygusal anlamda bir şeyler sunarken çok azını verip çok bir şeyler isteyen kişi olarak geliyor. Yani hani doyum noktasına ulaşayım ama ben karşı tarafa çok bir şey sunmayayım diyen bir kişi. Bu konuda da sizin bence fikir ve düşünceleriniz var. Yani bu kişinin bu yapısını biliyorsunuz ve bu yapısı sizi çok geçmişte zorlamış olabilir. Bu konuda bir süreklilik var. Yani geçmişten bu enerji devam ediyor olarak geldi. Son olarak kupa ası.
Arkadaşlar bazılarınız bu kişiyle tekrar ilişkiye başlayacak. Bu kişinin adım attığı süreç içerisinde. Yani belki bir adım atacak ve bu kişinin kafasına böyle bir şey de olabilir. Duygular tekrar canlansın. Bu kişi bana aşık olsun, beni sevsin diyen birisi de olabilir. Eğer bu kişiyle aranızda duygusal anlamda köprüler yıkıldıysa, bakın buradaki kişi sizin onu belki bitirdiğinize inanıyorsa, hani o köprüler tekrar kurulunca bir meşakkat isteyeceğinin farkında olduğu için ilk olarak sizi kendisine aşık edip biraz sağlam hareket etmek isteyecek birisi de olabilir. Duygularınızı görmek isteyecek. Geldiği zaman işte beni seviyor musun diye sorabilir. Belki duygusal bir konuşma ve gündem yaratılacak olabilir. Burada kupa ası bir fırsattır, güzeldir. Aslında duyguların tekrar canlanabilecek potansiyelde olduğundan da bahseder bize. Aranızda tekrar bir iyileşme olacak. Belki problemler, engeller hakkında konuşacaksınız. Ama şunu da söylemek istiyorum. Egosu, kibri çok yüksek birisi arkadaşlar. Yani ilişkiyi kendi yönetmek istiyor. İlişkide baskın olmak istiyor. Bu bakış açısı değişmemiş olarak geliyor. Eğer bu kişinin kafa yapısı değişti mi, hatalarını telafi eder mi değil. Hani bu kişi gelecek, sanki hiçbir şey yaşanmamış, böyle yepyeni bir kişiymiş gibi karşınıza çıkabilir olarak geldi. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.